Bugünkü dersimizde arkadaşlar çok sorulan bir soru. Günün nasıl geçti, neler yaptın veya neler yapıyorsun, alışkanlıkların neler? İşte bugünkü İsveççe dersimizde bir günümüzü anlatacağız. Yani mindag dediğimiz bir günümüzü, kendi günümüzü basit bir şekilde yaptıklarımızla birlikte bu dersimizde anlatacağız. Tabii bunları anlatırken iki zamanı da kullanabilirsiniz. Yani nutid şimdiki zaman ya da dåtid geçmiş zaman diliyle kullanabilirsiniz. Bu size kalmış ama genelde nutid dediğimiz şimdiki zamanla anlatılıyor. Ben ikisini de hem dåtid hem nutid ile birlikte sizlere vermeye çalışacağım cümleleri. İsterseniz hemen başlayalım. Jag vaknar alltid klockan halv sju varje vardag. Bunun geçmiş zaman olarak da uyandım demek istediğiniz zaman da jag vaknade alltid klockan halv sju varje vardag. Her sabah altı buçukta ne yaparım? Uyanırım. Jag duschar, duşumu yaparım. Sedan väcker jag mina barn. Evet, önemli bir fiil. Uyandırmak, väcker fiili. Geçmiş zaman cümlesini de hemen yazıyorum. Vi äter frukost tillsammans. Evet, birlikte kahvaltımızı yapıyoruz. Efter frukosten jag borstar tänderna. Evet, efter dedik. Kahvaltıdan sonra dişlerimizi fırçalıyoruz. Och skjutsar barnen till skolan. Evet, skjutsar fiili e, arabayla birisini taşımak, getirmek, bırakmak anlamlarına gelen önemli bir fiil. Jag börjar jobba klockan åtta. Evet, sekizde işe başlıyorum. Çalışmaya başlıyorum. Jag träffar mina kollegor där. Yani burada arkadaşlarıma, meslektaşlarımla buluşuyorum. Vi småpratar. Evet, böyle deriz ya god morgon, hur mår du, hur är det? Yani nasılsın? Böyle kısa konuşmalar işte bunlara småpratar deniyor. Och går till mitt klassrum. Lektionen börjar kvart över åtta.
Evet, dersimiz sekiz on beşte başlıyor. Jag har fikapaus i personalrummet klockan tio. Evet, molamız var. Molamızda öğretmenler odasında kahvemizi içiyoruz. Fikapaus burada çok kullanılan bir e, kahve molası. Tamam, burada işinizle ilgili eklemeler yapabilirsiniz. Yani işte nerede çalışıyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Jag jobbar på en skolan. Ben işte bir okulda çalışıyorum. Mellan åtta och halv fem. Yani sekiz ile dört buçuk arası bir okulda çalışıyorum. Bunları ekleyebilirsiniz siz. Klockan tolv har jag lunch. Jag äter lunch med mina elever. Evet, ben öğrencilerimle birlikte öğle yemeğini yiyorum. Efter skolan hämtar jag mina barn på dagis och på fritids. Evet, hämtar almak yine önemli bir fiil. Min fru och jag lagar mat hemma. Lagar işte yemek hazırlamak. Evet, yemeği hazırladık. Klockan halv sex äter vi middag tillsammans. Efter middag jag promenerar. Yürüyüş yapmak anlamına geliyor bu fiilde. Ne kadar alıyormuş? Det tar nästan aşağı yukarı en timme. Sedan tittar vi på T V. Barnen lägger sig klockan nio. Jag läser en bok i soffan. Vid halv elva är jag mycket trött. Evet, bu saatlerde yorgun oluyoruz. Jag går och lägger mig. Evet, gidiyorum ve yatıyorum. Och somnar direkt. Direkt uykuya dalıyorum. Evet, böyle kısa bir günümüzü özetledik. Bunu siz tabii kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Farklı fiillerle farklı eklemeler yapabilirsiniz. Ben iki zamanı da hem dåtid hem nutid zamanlarını birlikte vererek e, sizlere açıklamaya çalıştım bu dersimde. Burada dikkat etmeniz gereken ordföljd dediğimiz cümle yapısına çok dikkat edeceksiniz. Fiiller her zaman ikinci sırada, bunu asla unutmayacaksınız. Fiilleri zaman kiplerine göre kullanmaya çok dikkat edeceksiniz. İsveççenin temel kuralları bunlar.